Türkiye'nin dünyaya açılan en büyük sınır kapısı ve Avrupa'nın en yoğun havalimanı olan İstanbul Havalimanı, 9 günlük Kurban Bayramı tatili öncesinde ev sahipliği yaptığı uçuşlarla günlük yolcu sayısında yeni bir rekora ulaştı. İstanbul Havalimanı'nda dün toplam 593 uçuş yapılırken 252.364 yolcuya da ev sahipliği yaptı. Açılışından bugüne kadarki en yüksek yolcu sayısına ulaşan havalimanı, günlük yolcu sayısı rekorunu kırmayı başardı. Ramazan Bayramı'nın son günü 23 Nisan'da günlük 1548 uçuş ve 244.709 yolcuya ev sahipliği yapan İstanbul Havalimanı uçuş sayısında yılın ilk rekoruna imza atmıştı. Öte yandan Avrupa Hava Seyrüsefer Emniyet Teşkilatı'nın verilerine göre Eylül 2019'da Almanya'daki Frankfurt Havalimanı'nda toplam 1624 iniş kalkış rakamına ulaşıldı. 11 Haziran'daki UEFA Şampiyonlar Ligi finali için İstanbul'a gelen, çoğunluğu İngiliz ve İtalyan futbol severlerin oluşturduğu yoğunlukla İstanbul Havalimanı toplam 1684 uçuşla Avrupa'da tüm zamanların hava trafik rekoruna imza atmıştı. Böylece Frankfurt Havalimanı'nın rekorunu kıran İstanbul Havalimanı, Avrupa havalimanları arasında en yüksek günlük uçak iniş ve kalkış sayısına ulaşmıştı.